Bence gayet iyi bir komp oldu. Ha.
Buranın hali ne? Hayata tutunmaya çalışıyor. Tıpkı kalbim gibi.
Her yaştan kişi açıp dinliyor, volüm inmiyor, sesim inmiyor, bunu hissetmeyen kesin bilmiyor, rap hep taş gibi, aman geçmiyor, sırt hayvan gibi, elim gitmiyor, saatim bile
Tarek gitti.
bitmiyor, na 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 na.
Tarek gitti. Sarmal bomba yolda.
Hadi bakalım yine küçük olmuyor. Aa. Sen sert, ben hadi oğlan. Baba basmazsan oğlum.
Bomba!
Asla.
Bir düşman kaldı.
Çaktım.
Spike B'de düştü.
Şu tarafa dikkat.
Hala buradayım amigo.
Evet.
Boya? Tamam. Yükler? Tamam. Fren? Olmaz, yerimde duramam.
Hı? Hı, hı, hı.
Silah.
Zaman geçmiyor, trap bitmiyor. Küçük olmuyor, olmuyor.
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda.
Ölümüne kankayız be Killjoy.
Sarmal bomba yolda.
Bomba! Başka?
Evet.
Bomba dostum yolda.
Can mid to garden.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ortada düşman görüldü. Ne görecekler ki?
Tamam.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Bomba!
Take a Spectre. Crimson, you have a Spectre. Crimson?
Dolduruyor. Karşımızda kimse kalmadı.
Evet. Bam bam
On garden, on
Bazen çok da
bam.
three.
düşünmeye gerek yok Killjoy. Patlayıcıları göndermek yetiyor.
Su gibi akıyor Porsche var hayvan.
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Dümdüz edelim.
Evet. Bura, çoğu burada o zaman.
Rotate, please. I hold A.
Rotate mi? Lan B'ye giriyor. Ha, biz rotate eden. Okey.
Ne görecekler ki?
Bomba! Bomba dostum yolda.
Sus artık. Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Orada.
Dolduruyorum.
Ne? Ha. Okey.
İleriyi tarıyorum.
Son 30 saniye.
Buldum. Alarm botu düştü.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Temiz.
On side. Side or under.
Her yaştan kişi açıp dinliyor, volüm inmiyor, sesim inmiyor, bunu
Tek tabanca.
Ultim hazır.
hissetmeyen kesin bilmiyor.
Asla vazgeçmem.
Lan.
Çok etkileyici Sova. Elin kanlıyken bile kontrolünü kaybetmiyor.
Bitch, stop learning. Ne oldu? Ne oldu?
Taret gitti. Sarmal bomba yolda.
Hastayız ya. Galiba hastalanacağız ya da.
Alarm botu çıktı.
İkisinden biri. Gel oğlum. Gel çiçum. Gel annem.
Ya biliyordum be. Bombot atacağım geldi. Atmadım. Ah lan.
Av başladı.
Ah ah. Lan Brimstone.
One teenage.
Lan Brimstone.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha.
Düşmanınla göz göze gel.
Bir kaybettik tek oyuz.
Daha iyi nişan alırsın.
Bir el.
Dolduruyorum.
Gözcü yerleştiriliyor. Ortada düşman görüldü. Burası. Alarm botu kuruluyor. Tut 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 tut. Bomba!
Böyle inersin. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Silah beğenmiyor.
Orada. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Orada.
Çüz.
Spike yerleştirildi.
Geliyor. Kaçın bence.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Ya git başımdan ya. Aman be. Bulaşıklık yapma. Öf soba ya. Hadi yavrum. Şerif skinini alsan ne olur, almasan ne olur?
Bomba!
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Güzel ultiydi.
Gözlerini kapatalım.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Kafan gözüküyor olabilir mi acaba Kişo'yum?
Ultim hazır. Bu sonucu kim bilebilirdi ki?
Helal lan. Nice.
Aa, doğru.
Dünyalarını karartalım.
Size ne lazım?
Her yaşta.
I can buy this.
Ne oldu Raze'in amına koyayım, söyle bana.
No, I didn't. I didn't put.
Ki short da gelecek.
Bomba dostum yolda. Dikkat dikkat! Buraya dikkat.
A'da düşman görüldü.
Son 30 saniye.
Yes be! Bomba!
Bir düşman kaldı.
Ya buradaymış işte be. <laughs> Short.
Son 10 saniye.
Etkileyici.
E denedi. Taktikleri olsa analiz edeceğim ama yok.
Var mı bana alan?
Bana alsınlar ya.
Sağ ol.
Sarmal bomba yolda.
Sarmal bomba çıktı.
Sarmal bomba yolda.
Şimdi.
Bomba! Tut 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 tut.
It's A.
Orada.
Görüş sağlıyorum.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Main, main, main.
<laughs> Ay ay ay. Ayıkmıyor baby. Gibi tiyatro şey hayvan.
Size ne lazım?
Bunu alacak var mı?
Bana ne lazım? Bana bir şey lazım değil.
Bomba! Bomba dostum yolda. Orada. Orada. Eğlenmeye hazır mıyız? Buraya dikkat.
Duman atıyorum.
Titriyecekler.
Orada.
Evet. Son 30 saniye.
Orada. Orada. Yardım edin.
Orada.
Ah lan.
Spike A'da düştü.
Dönemedim ona.
Son 10 saniye.
Buraya oynasanız alırsınız.
Bir düşman kaldı.
Nice. Good job.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Orada. Buraya dikkat.
Spike ortada düştü.
I don't know what the fuck are you doing, guys. I go there with Spike.
Gözlerini kapatalım.
Oh no, Brimstone, you trolled the round. Don't smoke that if you want to enter either.
Ayakta kalan son oyuncu.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Gel bakalım şimdi. Biz de B'yi açarız be, ne var? Siktim ikinizin anasını. Onu bileyim ben.
So I go with team. Yes, I have not to explain you.
Aslında bomba atıp Breach'i öldürebilirdim ama niye yapmadım ben de bilmiyorum o. Harbi mi?
Spike.
<laughs>
Zavallı. Ah. Orada. Orada.
B açılıyor, B, B.
Şu tarafa dikkat.
There was two main.
Duman. Dolduruyorum.
Reis öldü.
Ya niye mid oyunu yapıyorsunuz ya? Side düşürmüşsünüz. Smoke içi girip tek.
Again, smoking that and you pushing the smoke.
Mal. Ya smoke ya,
Spike ortada düştü.
Bro, I'm gonna take the spike.
geri zekalı. He be, öldün.
Ayakta kalan son oyuncu.
You are just intentional trolling in Brimstone.
Bir düşman kaldı.
Spike bende. Spike yerinde. Ultim hazır. Titriyecekler.
Good job.
Helal lan.
Teşekkür ederim.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Don't give a spike to Brimstone again, please.
He's intentional trolling, just report him.
Hadi göreyim sizi.
Evet, görelim bakalım.
He's lurking, okay.
Takipteyim. Spike'ı yerleştir.
Ciao.
Rotate it.
O kadar emindim ki.
I go with you, Raze.
Savunan başlangıcında düşman.
Bomba dostum yolda.
Raze, you have to entry. You are the duelist. I know, Raze, you are baiting.
Bomba. Çanta yolda. Çanta yolda. Yük kalmadı.
A'da düşman görüldü. Şurası.
Son 30 saniye.
Dolduruyorum.
Spike kuruldu.
Dolduruyorum.
Alarm botu çıktı. Gözcü yerleştiriliyor. Buldum. Sarmal bomba yolda.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Şimdi biraz ölçüm yapalım.
Temkinli davranacaksın saldırıda olsam bile.
Bu işler bizden sorulur.
Raze Raze deyip beni darlama.
Herkes akıllı olsun.
Etkileyici.
Amına koyayım. He.
Ne görecekler ki?
Orada. Ay ay.
Gözlerini kapatalım.
Av başladı.
Dolduruyorum.
Tut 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 tut.
Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Going, going, going.
Şok.
Behind. Or
Burada var.
Bir düşman kaldı.
Stairs. Or both.
Korkma. Hayatın boşa gitmeyecek.
Suyunuzu için şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Come B and enter with my ult. So I come B, please. So I come B.
Çatırdatalım.
Saldırı geçince bir şey oldu ama bize. Evet. Çözeceğiz, çözeceğiz.
Uç bakalım. Duman altı.
Göremedim. Ultim hazır.
Dibine.
Buraya dikkat.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bomba!
B'de düşman görüldü.
Sarmal bomba çıktı. Birini kaptım.
Hı.
Biri gitti. Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Tam alnının ortasında.
Orada. Bu sonuncusuydu. Ultim hazır.
Evet.
Son sayı.
Dolduruyorum.
Hadi sıkın dişinizi. Son bir savaş daha.
Dikkat. Şurası.
Dikkat dikkat.
Duman altı. Kuvvet işareti burada.
Titriyecekler.
Dolduruyorum.
Kör ahmaklar.
Orada. Bomba! Orada. Eğlenmeye hazır mıyız?
I'm on three.
Bir düşman kaldı.
Reyna düştü. Çanta yolda. Çanta yolda.
Orada.
Hop! Ben.
Saldıranlar kazandı.
Ah, zaferin tadı, barutun kokusu.
Nice. Güzel bir oyundu be. GG abi. Vallahi GG.